Aracı kendisi sürüyor. Özellikle bu araçları dikkatli.
Ayarsızlar ve kunduzlar. Kunduzlar gitti gidecek. Kunduzlar gitti gidecek. Ve kazanan sıkı gençler, daha kuvvetli gençler. Ve kazanan alkışlarınızla Narlıkuyu takımı. iki, bir, sıfır. Devam, devam. Çok su götürür bu yarışma. Ayakta kal, ayakta kal. Yıkılma.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu kupaların Türkiye şampiyonluğunu göreceğiz Berkay'ın elinde.
Etap inanın çok zor bir etaptı. Lakin kazasız belasız bitti. İlk bakıldığında zengin spor olarak gözüküyor ama kesinlikle öyle değil. Gönül işi. Tabii illaki bir maddiyet lazım. Ama ve lakin işte organizatör kulüpler destek verdikçe bu sporlar oluyor. Ee, kulüp, işte belediye, valilik, o sporu yapan, o yarışı yapan diyelim daha doğrusu. Bunlar destek verdikçe bu spor büyüyecek. Yani e, diplerde bir yerde olurduk ki böyle bir kalabalık olmazdı.
Yani yedisinden yetmişine diyor yani. İşte herkes burada.
Alışık olduğumuz bir pistti zaten ama çok eğlenceli bir pistti. Çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Bayanlar adına şu piste girmelerini istiyorum. Bu heyecanı yaşamaları lazım.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel, çok keyifli.
Ee, Zaten benim yabancı olduğum bir ortam değil. Benim babam da yarışçı, abim de bu spor içerisinde, eşim de yine bu sporun içerisinde. Ee, Gayet güzel, keyifli bir ortamdı.
E, kesinlikle herkes bu yarışa katılmalı. E, ve kendin kullandığın zaman bence daha sakin oluyor. E, benim için ilk oldu, bir tecrübeydi. Bundan sonra inşallah bütün yarışlarda varım. Yarışa girmemin en büyük nedenlerinden bir tanesi aslında Poyraz'dı. Poyraz için bu yarışa katıldım. Bundan sonra inşallah hep birlikte yine Poyraz için katılım sağlayacağız.